Tatil zili çalacak, öğrenciler karne alacak. 2024-2025 eğitim ve öğretim yılı 20 Haziran Cuma günü sona eriyor. Bu tarih itibarıyla öğrenciler, öğretmenler ve veliler uzun bir tatil dönemine adım atacak. Öğrenciler zorlu bir eğitim yılının ardından dinlenme fırsatı bulacaklar. Isparta'da da ilk, orta ve lisede öğrenim gören 78.040 öğrenci ile 7.382 öğretmen yaz tatili yapma fırsatı bulacak. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı takvime göre 2025-2026 eğitim öğretim yılı 8 Eylül 2024 Pazartesi günü başlayacak. Yaz tatilinin ardından öğrenciler yeni bir eğitim yılına merhaba diyecekler. Okulların açılmasıyla birlikte öğrenciler, öğretmenler ve veliler için yeni bir maraton başlayacak. Okulların kapanış ve açılış tarihleri öğrencilere dinlenme ve yeni döneme hazırlanma fırsatı sunuyor. Yaz tatili boyunca öğrenciler hem dinlenecek hem de yeni döneme daha enerjik başlayacaklar.